Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu başlat simgesinin üzerindeki tava işaretinin ne anlama geldiğine alakalı bir bilgi vermek istiyorum size. Ee, birçok yerde okudum. Hani bu hileyle alakalı olabileceğini falan düşünüyorlar. Ee, yalnız bunun endişelenebilecek bir durumu yok. Sadece ve sadece e, rankla alakalı olarak bize uyarı vermektedir. Yani bu e, ben mesela şu anda platin birim. Platin birden şöyle gösterelim. Platin birden elmasa geçerken, yani bütün kademeleri atlayıp e, son kısımda hani platin birden elmasa geçeceğim için bu maçın benim son maç olduğum ve bu maçtaki puanların bir sonraki kademe için çok önemli olduğunu belirtmektedir. Ee, mesela platinden elmasa geçerken veya elmastan taç olurken, yani elmas beşten taç beşe, elmas birden taç beşe geçeceğimiz zaman veya taç birden e, as beşe geçeceğimiz zaman bize bu tava işareti hep bu e, oyunun bizim için çok önemli olduğunu anlatacak. Başka bir açıklaması yok. E, bazı yerlerde arkadaşlar e, hileyle alakalı olduğunu falan düşünüyor ama öyle bir e, alakası yok. E, sadece ve sadece hani maçların ne kadar önemli olduğunu belirtiyor. Yani şu an elmas kademesine geçsek, bir maç yapıp elmas kademesine geçsek bu simge yok olacak. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim.